Güvenç kritik bir maçta görev aldı. Okan Buruk'u mahcup etmedi. 9. Kaan Ayhan 8. Abdülkerim Bardakçı 8. Davinson Sanchez son dakikalarda çok kritik bir pozisyonda topu çizgiden çıkardı. 9. Eren Elmalı maçta enerjisiyle büyük fark yarattı. 9. Lemina oyundan çıkana kadar Galatasaray orta sahasının kilit isimlerinden bir tanesiydi. 8. Torreira 8. Gabriel Sara 8. Barış Alper Yılmaz bu derbide daha çok fiziksel mücadelesiyle ön plana çıktı. 8. Yunus Akgün sakatlık sonrası dalgalanmalar yaşamıştı. Dün akşam bana göre Fenerbahçe derbisiyle beraber yeniden geri dönüyorum mesajı verdi. 8. Ve tabii ki derbinin kahramanı attığı 2 golle turu getiren Victor Osimhen 10 puan. Sonradan oyuna girenlerden Frankowski 7, Szalai 7, Ahmet Kutucu 7, Morata 6. Son olarak teknik direktör Okan Buruk Galatasaray'ın başında Kadıköy'de 4. derbisine çıktı ve mağlubiyet yüzü görmedi. Dün akşam gösterdiği performansa 10 puan veriyorum. Sizler de puanlamanızı yorumlarda belirtebilirsiniz.